Evet arkadaşlar, Temizlik Benim İşim kanalıma hoş geldiniz.
Dış ses fazla ses yapma.
Evet, burada Süleyman, Efe. O zaman başlayalım.
Diyecek bir sözüm var.
5 dakikanız başlıyor.
Bu nasıl bir evdir?
Yastıklar koyuluyor ilk önce.
Ne yapıyorsun dış ses? Ya biz topluyoruz, sen ne yapıyorsun ama? Bu nasıl bir evdir?
Bu ses böyle. Evet.
Ya ver!
Bu ses işte böyle.
Dış ses! Dış ses yapma bir daha.
<coughs> Ama hadi yastıkları yerine koyun.
Şarkı dinleyeyim biraz.
Evet arkadaşlar, bu evin kimin olduğunu bilmiyoruz. Çünkü burada bir tane bebek oturuyor herhalde, bilmiyoruz. Neyse o zaman devam edelim. Oyuncularımız Selma, Ayşe ve Azra yarın oynayacak. Bu iki oyuncumuz Kadir ve Kadir Ezildi ve Efe Atlı bugün oynuyor.
Ne diyorsun lan?
Hadi o zaman. Arkadaşlar ben de dış ses olarak şu an çok zor durumdayım.
O onun değil. Yok, bu onun değil.
3. Son 4 dakikanız. Bence hızlı olun. Son 4 dakikanız.
Ev anahtarı buldum.
O zaman anahtarlığa az.
Anahtarı mı varmış?
Bilmiyorum valla.
Evi temizlemeye geldim.
Arkadaşlar son 4 dakika 3 dakika 59 saniyeniz.
Evi temizlemeye geldim. Evi yıktım maşallah.
Son 3 dakika. Onlar yatak odasına, yatak odasına Efe.
Hayır,
Yatak odasına Efe oyuncumuz.
hayır, bunlar oraya.
Ha, o zaman oraya bilmiyorum. Burada bir tane makas görüyorum. Detaylar önemlidir. Oyuncularımız da açıklayacak. 10.000 TL'yi kim kazanacak? Az sonra.
Papyonum çok güzel.
1000 TL'yi kim kazanacak? Az sonra.
Ya bu bebek oyuncakları nereden çıktı şimdi? Burada yerde daha demin ben görünmüyordum ya.
Koltuğun altında bir şey görüyorum ben sanki.
Aa, oyuncak iki tane daha. Kımıldamaya şeyim kalmadı.
Yalnız o emziği bence şuraya koyalım. Bebek belki gelir.
Emzik mi varmış?
Evet.
Hangisi?
Bak şu an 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 yapıyorlar ya.
Hı. Lan o an an yapılan değil. Aa! Evet. Sonun a. Dış ses.
Evet arkadaşlar. 11 TL kim kazanacak bilmiyoruz şu an.
Çok güzel çıkartmışlar.
Efe oyuncumuza sanki çatmadık gibi geldi bana ya. Efe oraya çizme. <laughs> Ay dış sesi.
Dış ses! Bak.
Dış sese. Yani, neyse ben artık buraları yaptım.
Ben süpürmeyi getiriyorum.
Bence de. Ama bak Efe oyuncumuz siz çok güzel yapamamışsınız. Makas falan duruyor. Hadi Efe oyuncumuz hadi.
Ben hayatımda böyle bir süpürge görmedim.
Süpürgeyi de getirdiler. Şimdi çalıştıracaklar.
Hangi süpürge?
Bu nasıl bir süpürge ya?
Onda var, bu ağacı kolay.
Evet arkadaşlar bu arada son 3 dakikanız.
Nasıl ya?
Yani şu an 2 dakika kaldı. 2 saniye gitti, 2 dakika kaldı. 120, 119, 118, 117, 116,
Dış ses! Gerginlik yaratma. Her bir saatimiz var.
115,
Nasıl hemen öyle oluyor?
114, 113, 112. Neyse hadi saymıyorum. Bu ses şeylik yapmaz.
Gerilim yaratıyorsun dış ses.
Ter içinde kaldılar bu arada. İstiyorsanız bir tuvalete falan gidin. Ana televizyon açıldı bu arada.
Kim açtı lan?
Bilmiyorum. Bakın 6'ya bastı hatta biri şu an.
Kim basıyor lan?
<laughs>
E, kumanda orada boş duruyor. Evet. Ben hiçbir şey anlamadım. Hayalet. Hayalet dersin.
Abo kadına bakın arkadaşlar.
Hani?
Ay hadi başlayın.
Ay midem bulandı ya.
Kapattım.
Hepinizi çekeceğim. Büyük yapacağım.
Ama hadi hızlı olun.
Ya yapamıyorum.
Bitti benimki.
Son 1,5 dakikanız.
Benimki bitti.
Ne bitti? Bu ne? O yorgan ne?
Efe sen. Efe. Ben sana yardım eden kişiyim.
Kadir ezildi şu an, evleri süpürürken Efe atladı her yere her yerde. 10.000 TL'yi kim kazanacak?
Bence Kadir kazanacak. Ben Kadir'im. Aslında bu yarışmayı ben kurdum. Belki ben kazanırım. Ya da hepsi kaybeder. Hepsi bir bir puan alır. Çünkü geçen gün Ayşe bir puan almıştı. Ayşe adına çok üzüldüm. O kadar çok üzüldüm. Dış ses, sen de üzüldün mü?
Üzülmedim ben.
Kime tutuyorsun sen bu oyunda?
Hiç kimseyi tutmuyorum. Seni tutuyorum Kadir.
Oo, teşekkürler. Kız çekil Efe. Kim attı beni?
Efe attı.
Dış ses.
Ben kazandım.
Hayır öyle değil. Daha puanlama yapacağız. Geç yerine.
Ha. Ben yine yapacak bir şey yaptım.
Jilet!
Ne yapayım?
Ne?
Kız tozları alsana kız.
Ben ne yapayım?
Otur sen. Ama onları yerine koy.
Kız tozları al.
Aldım.
Kız ben sana...
Son 60 saniye. Ay pardon 30 saniye.
Temizlik temizle temizle temizlik. Şunu getir.
30 saniye, getir getir şunları.
Götür.
Ay o ne? Ay.
Götür.
10 9 8 7 süpürge nerede? 6
Şimdi sen.
Hadi.
5
Efe senin şeyin.
4
Ya ben yapmam.
3 2 1.
Bunu niye yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, evler tertemiz oldu. Süpürgeyi falan kaldırıp hemen geliyoruz. Hadi kaldıralım o zaman.
Üç tane kırık. Üç tane kırık. Üç tane kırık.
Ortalım. Buraya göstermesi tertemiz oldu diye.
Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi ev eski halinden daha güzel, yerler tertemiz. Şöyle göstereyim yani. Evet. Şurada. O zaman biz geliyoruz. Süleyman. Neredesin hadi? Süleyman sen şuraya otur, tamam mı? Hayır, ben şuraya oturacağım. Bir tane kağıt var. Şimdi sen de şuraya otur. Hayır Kadir. Neyse oyun. Solo. Evet, geç. Evet, şimdi puanlamaya geldik. Ben de şu ortaya oturayım. Ben bugün yarışmacısı olarak Kadir'e şöyle puanım...
Bana puan vermeyeceksin. Ben puan vereceğim. Ona puan vereceksin.
Pardon. Şimdi ben Eser Atlı'ya
Bu dış ses biraz deli.
ben puanımı verdim, siz de yapın. Evet, o zaman puanları açıklıyoruz.
Dur, yanlış puan verdim.
Ben de.
Bu puan mı veriyor? Kendi puanımı mı veriyor?
Olsun. Olsun.
Ya ben kendi puanımı yetmeyeyse.
Ben 100 üzerinden Efe'ye 711 veriyorum.
Hayır.
711 veriyorum ben.
7 vermişsin canım.
Ha, 7 veriyorum ben.
Ben 100 üzerinden 11 veriyorum.
11 veriyorsun. 11 yazıyor burada. 7 11 daha matematiğimle beraber buradayız sizinle arkadaşlar. 11'in üstüne 7, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
18. 18, 18.
18 bir de Efe açıklasın. Kaç puan verdin kendine? 20 puan vermiş Efe.
O değil.
18. 200 puan veriyor ve kazanan Efe Atlı. Sen niye parmağını kaldırıyorsun? Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz, devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdaki linke tıklanıp abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.